beş yıldır Fransa'da yaşayan Hasan Arslan, eşi Nimet Arslan ve on üç yaşındaki kızları İkra Arslan hayatlarını kaybetti. Haberi öğrenen Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Mevlüt Çavuşoğlu hemen olayın yaşandığı noktaya giderek incelemelerde bulundu ve Fransa temsilcimiz Ömer Aydın'a dönüyoruz şimdi. Ömer, tam da bu elim kazanın, yangının olduğu yerde. Ömer, sözü sana bırakıyorum.
Mehmet, teşekkürler. Burası e, Mulhouse, Fransa, Almanya ve İsviçre'nin birleştiği bir e, üçgen aslında. Fransa tarafında yabancıların e, oldukça yoğun bir şekilde, e, yabancı nüfusun yoğun olduğu bir şehir burası. E, Bourtzwiller Mahallesi e, ve şu an biz de Sebastian Bours e, sokağındayız. Arkamda görüyorsunuz on dokuz numara. Aslında dün bu saatlerde, yaklaşık bu saatlerde e, trajik olay bu saatlerde yaşanmıştı. Senin de biraz önce söylediğin gibi üç cana mal olan bir yangın meydana geldi. Fransa saatiyle iki on dört otuz civarında bir yangın meydana geldi. Mehmet, e, hemen göstermek istiyorum. Sanıyorum görebiliyorsunuz. Binanın ikinci katında çıkan e, yangın en üst katta bulunan Türk aileyi de etkiledi. Aile fertleri, altı kişiden oluşan aile fertleri e, bina içerisinde bulunuyordu yangın çıktığı saatlerde. Mehmet, Mehmet Sümer, dün Fransa belki de e, bu yılın en sıcak günlerinden birini yaşadı. Yangının çok çabuk bir şekilde yayılmasının belki de bir sebebi de buydu. Baba Hakan Arslan, anne Nimet Arslan ve dört e, çocukları, dört çocukları aynı anda binada bulunuyorlardı. En üst, en üst katında. Mehmet, e, e, dün e, görüştüğümüz birçok yetkili veya komşuları Baba Hakan Arslan'ın kahramanca mücadelesinden bahsediyordu. Herkesin dilinde bu vardı. Çünkü yangın üst katlara sıçradıktan hemen sonra aşağıya inmenin e, mümkün olmadığı e, ifade edildi. Ve Baba Hakan Arslan'ın önce beş yaşındaki çocuğu, kız çocuğu, e, daha sonra e, beş yaşındaki kız çocuğu, yedi ve sekiz ve on bir yaşındaki erkek çocuklarını alarak binanın çatısına çıkardığı ve tekrar dönerek eşi ve on üç yaşındaki kızını da alıp yukarı çıkmak amacıyla tekrar aşağıya indiği söylendi. Bu sırada alevlerle mücadele etmeye başladı ve anne, baba ve on üç yaşındaki ailenin en büyük kızı, en büyük çocuğu alevler içerisinde kaldı. Ee, yukarı çıkmaları mümkün olmadı. Oldukça trajik, e, trajik, oldukça trajik bir e, yangın, bir olay. Mehmet, ben e, çok beni çok etkileyen bir e, olaydan bahsetmek istiyorum. E, öncelikle dün üç e, çocuğu, iki erkek ve bir kız çocuğunu kurtaran itfaiye görevlisiyle e, kısa bir süre görüşme imkanım oldu. İtfaiye görevlisinin e, söylediğini hemen aktarmak istiyorum Mehmet Sümer. Biz olay yerine vardığımızda üç çocuk, iki erkek ve bir kız çocuğu binanın çatısında bulunuyorlardı.
Ve bizi görür görmez babamız bizi gelip buradan alacak şeklinde itfaiye erlerinin e, aşağı indirme, aşağı, e, aşağıya e, indirme çalışmalarına itirazda bulunmuşlar. Babalarını e, bekliyorlarmış. Olay e, Fransa'da büyük etki yaptı. Özellikle Fransa'da yaşayan Türkler e, arasında e, Mehmet Sümer e, olayın özellikle sosyal medyada yayılmasından sonra bütün e, Türkler aileye veya Yozgatlı e, Arslan ailesine, akrabalarına başsağlığı e, dileklerinde bulundular. Aynı zamanda Strasbourg'da bulunan Strasbourg e, aslında dün çok önemli bir etkinliğe ev sahibi, ev sahipliği yaptı. Avrupa Parlamentosu'nda ilk defa bir iftar yemeği, iftar daveti düzenlendi. Bu vesileyle Avrupa Birliği Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da Strasbourg'daydı. AK Parti Dış İlişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Yasin Aktay, Profesör Doktor Yasin Aktay da Strasbourg'daydı. Türk delegasyonu ona yakın milletvekilimiz Strasbourg'da iftar yemeğini Avrupa Parlamentosu'nun içerisinde düzenlenen iftar yemeğine katılmışlardı. Yemekten hemen sonra, çünkü iftar yemeği bu o, trajik olayın duyulmasından duyulmasından sonra çok kısa e, tutuldu iftar yemeği, iftar programı ve Avrupa Birliği e, Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu ve beraberindeki heyet Mulhouse'a hareket ettiler. E, çok hızlı e, bir e, hareketti e, Mehmet Sümer. Mevlüt Çavuşoğlu burada yetkililerle görüştü, bilgi aldı.
Evet.
Mulhouse Belediye Başkanı Jean Rottner'den bilgi aldı. Mevlüt Çavuşoğlu olayın nedenleriyle ilgili sorular sordu yetkililere. Soruşturmanın devam ettiği ifade edildi. Mehmet Sümer herhangi bir provokasyon olup olmadığı şeklindeki sorulara ise yetkililer soruşturmanın devam ettiğini ifade ettiler. Son olarak şunu söyleyeyim, Mehmet Sümer yangının şu anda da görebildiğiniz gibi ikinci katta çıktı ve ikinci katta ise e, psikolojik sorunları bulunan bir anne, yaşlı bir anne ve kızının e, oturduğu katta çıktı e, şeklinde ifadeler var.
Evet.
Komşuların ifadeleri bunlar. Fransa'da e, dün meydana geldi bu trajik olay ve Fransalı Türkler olduğu kadar bütün dünyadaki e, Türkler oldukça da üzgün. Yozgatlı Arslan ailesi, annesi, babası ve on üç yaşındaki en büyük kızlarını bu yangında kaybettik. Biz de T R T Türk olarak Arslan ailesine ve akrabalarına başsağlığı diliyoruz.
Peki Ömer, acı bir olay gerçekten. Biz de başsağlığı dileklerine katılıyoruz. Ölenlere de, ölen vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet diliyoruz.